Merhaba. Bugün Ada İncek konutlarında Taşpınar'ın Yükselen Yıldızı üç artı bir dubleks dairemizin sunumunu yapıyoruz. Toplam yüz kırk metrekare üç banyolu, girişte altmış metrekarelik salon ve Amerikan mutfak sizi karşılıyor. Mutfağımız çok kullanışlı. Buzdolabı yeri hemen kör noktada. Dolaplarımız kaliteli ve önündeki tezgah salonun ayrımı sağlıyor. Salonumuzdan bir adet balkona çıkış mevcut. Balkonumuz güneybatı cephe, yaklaşık yedi sekiz metrekare. Ee, Bilkent yolu sağ tarafta e, merkezi konumuyla ön plana çıkıyor. Devam ettiğimizde merdiven altı güzel bir depolama alanı. Burada yaklaşık sekiz metrekarelik dolap için yeri hazır. Yine balkona çıkışı mevcut. Ferah bir odamız ve genel banyomuz mevcut. Genel banyomuzda duşumuz çok geniş. Ee, yerler ıslak zeminler kaliteli. Üst kata e, geniş merdivenlerden ve kaliteli korkuluklardan tutunarak çıktığımızda üç, iki adet odamız mevcut. Sağda ana yatak odamız, e, misafir odamız. Ana yatak odamızda geniş bir alan, geniş bir pencere, e, giyinme odası için bir alan ve yine kullanışlı bir banyomuz mevcut. Duş alanı ve dolap alanlarıyla çok geniş bir banyo. Yatak odasının hemen yanında geniş bir çocuk odası olarak planlanabilecek yaklaşık on metrekarelik ferah bir oda. Ve evin üçüncü banyosu. Üçüncü banyosunda çamaşır makinesi yeri ve depolama alanı olarak kullanılabilecek ferah bir alan. Ve evimizin ön plana çıkaran otuz sekiz metrekarelik devasa bir teras alanı. Teras alanı batı cepheye bakmakta, Taşpınar'a bakmakta. Yine üst katta e, şu bölgeyi de çekelim lütfen. Herhangi bir sizin terasınızı gören mevcut değil. O anlamda gerçekten kullanışlı ve terasımızın yaklaşık beş metrekarelik bir deposu mevcut. Ve bu ev şu anda bölgedeki en hesaplı evlerden birisi. İskan çalışmaları üç ay içinde tamamlanacak. Bilkent yolu bitmek üzere. Ee, şu anda alan e, kısa sürede yaklaşık iki üç ay içerisinde yüzde otuz beş yüzde kırklara kadar prim yapmasını öngörüyoruz. Cazip fiyatından dolayı. Teşekkürler.